Aydınlığı dinledim sönmüş bir ışıktan. Yarım yamalak bir sevdanın isi burnumda. Gölgem, pranga. Birkaç yıl aradım bana ait. Bir aşağı, bir yukarı. Zaman ayıkladım yokuşumda. Ellerini özlemiyorum desem yalan olur. Kokun ki felaket aklımda. Keşke elden ve kokudan ibaret olsa. Sevda azgın bir köpek gibi asılmasa paçamıza. Sura üflenmiş, kaybolmuşum zahirinde. Gitmek de anlamsız, kalmak da. Başım bağlı yokluğuna, kör kuyuya atılan taşım, denizini arayan dalga, şaşkın bir damar usturanın ağzında. Sus ki gün batmasın, küfrün en büyüğüdür gece.